Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben yokken okulda güzel şeyler yapıyorlar. Ve ben de onları böyle yapmaya karar verdim ve Facebook'a attım. Siz de arkadaşlarınızla trollemek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Çünkü hem ben yokken deney yapıyorlar. Sonra böyle güzel sun böyle şey tanıtım yapıyorlar. Evet arkadaşlar, her şeyi yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Her gün de ben yokken en güzel şeyleri yapıyorlar. Arkadaşlar, kamerayı kapatıyorum. İki dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Burada yapmayı unutmayın. Zile basın, abone olun. Ve like atın. Like, like, like.